Kripto Son Dakika kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi iki senesi için analistler, Cardano'nun yüksek bir potansiyele sahip olduğunu dile getiriyor. Bu da yatırımcıların daha avantajlı bir geleceğe adım atmasına öncülük ediyor. Önümüzdeki sene içerisinde A D A piyasasında potansiyelini gösterecek pek çok olanağa dikkat çekiyor. Makale, iki bin yirmi birdeki en yüksek noktaları vurgulamaya devam ediyor. Bu yıl içerisinde gelişen birkaç olay içerisinden akla gelenler. Solana'nın ikinci katman projesi, meme coinlerin yükselişi ve Metaverse projelerinin ortaya çıkışı. Ama en dikkat çeken olaylardan biri olan Cardano'nun yayınladığı akıllı sözleşmeler oldu. Gelişen bu olaylarla birlikte kullanıcılar platformdan daha fazla yararlanabilecek. Yine de, ağın momentumu yatırımcıların beklentisine göre çok daha ağır hareket ediyor. Cardano'nun zayıf büyümesi nedeniyle çoğu yatırımcı ve bazı projeler Solana diğer piyasalara geçiş yapıyor. Gerçek Cardano adanmışları, hareketsiz durarak ve Cardano patlamasını öngörerek cevap verirler. Proje, acele etmemek ve hatalı adımlarla başa çıkmamak için tanımlanmış kilometre taşlarına ulaşmak için yavaş ve metodik bir şekilde ilerliyor. Şimdiye kadar, takım belirledikleri her hedefe ulaştı ve tek bir aksilik yaşamadı. Sonuç olarak, rehabilitasyonun son adımı durgun olsa da, yine de zamanında, güçlü ve güvenlidir. Topluluğun sürekli genişlediği ve platforma giderek daha fazla proje kattığı bunları kanıtlar nitelikte. Alonzo Mainnet'in kullanıma sunulmasıyla birlikte Cardano'da akıllı sözleşmeler oluşturulabilir. Sonuç olarak, teknik gelişim yetenekleri olan insanlar Cardano girişimleri kurmaya başlıyor. Daha fazla mainnet güncellemesi yapıldığında ve daha fazla kullanıcı projelerini dağıtabildiğinde bu prosedür giderek daha kolay hale gelecektir. Sonuç olarak, bu analist özellikle bahislerini riske karşı koruyor. Parçayı Cardano'nun küçük ölçekli işletmeleri riske atması için bir strateji ile sonlandırıyor. Olması gereken birkaç kısa vadeli kar olduğunu ve Cardano'nun iki bin yirmi ikide boğa piyasası olacağını düşünüyor.